Herkese iyi günler. 12 Eylül 2024. Evet, bugün yeni bir gün, yine güzel bir gün diyelim. ÜFE verilerimiz gelecek arkadaşlar bugün. Dün gelen güzel TÜFE verilerinden sonra piyasalar, Amerikan piyasaları dahil bir düzeltme gerçekleşti. Arkasından yükseldiler. Bizim jeton biraz geç düştüğü için biz arkasından ufaktan bir toparlanma yaptık. Öncelikli olarak akşam canlı yayında tabii yorumladık ama izleyenler belki yoktur. O yüzden ufaktan bir Amerikan endekslerini yorumlayıp arkasından tekrardan Bitcoin'e döneceğim. Amerikan piyasaları dün açılışla birlikte tekrardan Dow Jones endeksinin yükselen trendine bir temas yaptığını, teknik olarak yaptığımız en son 0.5 FIB seviyesini kontrol edip buradan yükselişini gördük. 0.236 FIB'de de kapanışını gerçekleştirdi. Bir FIB altta ATH'ın altına seyrine devam ediyor. S&P'ye baktığımızda ise S&P'de aynı şekilde açılışla birlikte tekrardan bir aşağı düşme. Biz de bu düşüşü hep birlikte yaptık ama bizim toplanmamız piyasalar kapandıktan sonraya denk geldi maalesef. Tekrardan yukarı toparlandılar. 0.236'nın üzerinde günü kapattıklarını görüyoruz. Nasdaq'a geldiğimizde ise Nasdaq biliyorsunuz zaten 0.618 bir düzeltme yapmıştı. Arkasından bir yükseliş, 0.5'e temas olmadı, yukarı gidiyorlardı. Dün piyasayla birlikte tekrar çakıldı. Arkasından 0.38 üstünde, haftalığının üstünde bir noktada kapanış gerçekleştirdi. Bakalım ilerleyen süreçlerde bugün neleri göreceğiz. Hazır buradayken de söyleyelim. An itibariyle futures endekslerimiz Dow Jones 0.29 artıda, S&P 0.26 artıda, Nasdaq 0.32 artıda arkadaşlar. DXY'ye baktığımızda ise nötr seviyelerde hareketine devam ediyor diyebiliriz. DXY biliyorsunuz 100 iğnesini attıktan sonra tekrardan yukarı üst bandımıza kadar bir temas yapmıştı. Tekrardan düşen kanal orta bantları civarına bir düzeltme ya da bir ikinci dibini yaptı diyelim. Kanal üst bandımıza yükseldi. Burada 101'in üstünde kapanışlar yaptı. Kanalı kırdı, retestini yaptı. Acaba yükselip buradan tekrardan 102 seviyelerindeki direnç noktamıza kadar gidecek mi? Yoksa buradan tekrar düşmek için kanalın içerisine mi girecek? Hep birlikte izleyeceğiz. Bitcoin'e baktığımızda ise biliyorsunuz geçmiş dönemde bu en son düşüşten önceki sürede 0.618 seviyesi bize oldukça destek sağlamıştı. Çıkarken de bizi biraz zorlayabilir dedik.
3 kere temaslar, büyük zaman diliminde temaslar etmemize rağmen üstünde kapanışlar sağlayamamıştık kalıcı olarak. Tekrardan bugün için 4 saatlikte bir üstte kapanış gerçekleştirdik. Şimdi saat 11'de ikinci 4 saatlik kapanışı gerçekleştireceğiz gibi duruyor. Bundan sonraki süreçte gözümüzü yukarılara mı doğru dikeceğiz? Yoksa burada yine kapanışı tutunmayı yapamayıp geriye doğru bir çekilme mi olacak izleyeceğiz. Eğer ki fiyat buradan yukarı doğru giderse kapanışımızı burada 4 saatlik zaman diliminde yapabilirsek bugün gelecek acaba güzel verilerle biz geriden de olsa toparlayarak gidiyoruz ama artık 0.5 fibimize doğru bir hareket gelir mi? Tabii bundan önceki süreçte neyimiz var? 65.000'den yaptığımız düzelten FIB grafiğimizde 0.38'in üstündeyiz şu anda. 0.5 fiyatımız var. İlk direncimiz 58.850. Yaklaşık olarak 59.200'ler civarında haftalık kapanışımız geçiyor ve 0.5 FIB'imiz de bugün için 59.600'lerde. Üstünde tekrardan düzelten FIB 0.618 var ve asıl en kritik noktamız 4 saatlik grafikte mum kapanışlarından aşağı doğru şöyle bir düşen trend çizgisi var diyelim. Yakın satıh diyelim. Burayı kırdığımızda şöyle bir V formasyonu da gerçekleşme ihtimali var. Aklımızın bir kenarında olsun lütfen. Kimse bunu unutmasın. Bir kenara yazalım deyip Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da düşen bir kanalımız vardı biliyorsunuz. Bu kanalın içerisinde hareketlerimize devam ediyorduk. Ethereum üzerinde inanılmaz bir baskı var. İlk önce bunu da söylememiz lazım. Dibi yaptı. Kanal, orta bant, retest, ara direncimizin üstündeyiz. Bir diğer ara direncimizin de altındayız. Bakalım yavaş yükselip buradaki desteklerimizin zamanında şimdi önümüze direnç olarak çıkacak haftalık seviyemiz ya da FIB 0618 seviyemize gelebileceğiz mi? Buraların üstünde kapanışlar gerçekleştirebileceğiz mi? Bunları izleyeceğiz. 15 dakikalıkta dün akşam yayındayken de arkadaşlar sormuştu. Bir bayrak vesaire. Yani bir üçgen formasyonu belki daha doğru. Belki bayrak olarak da çalışacak, bilemiyoruz. Yaptığımız anda zaten şu kırılımı gerçekleştirmişti. Biz yayından sonraki süreçte yukarı doğru bir hareket ve devamı geldi. Burada hedefine gitti denilebilir mi? Şöyle baktığımızda kabaca yani şu mum evet bu üçgenin hedefine gittiğini gösteriyor. Ama devamında izleyip göreceğiz. O yüzden şunu şöyle bir kaldıralım. Takip ederken bizde bir sıkıntı olmasın. Yükselen tepe ve dip, yükselen tepe ve dip. Şimdi şu bölgenin üstünde yükselen bir tepe yapmamız lazım.
Arkasından bu bölgelerin üstünde bir yükselen tepe yapmamız lazım. Beklenti yükselen tepeler ve dipler yaparak gitmesi ki şurası Bitcoin'de de bu yaklaşık 61K'larda şu bölgenin üstünde bir kapanış yapmamız çok önemli. Bitcoin'deki o seviye yaklaşık olarak bu bölge arkadaşlar. 61.000, yani şu 61.000 üstünde bir tepe yaparsak yükselen bir pozisyona geçtik diyebilmek istiyorum. Ethereum Bitcoin paritesine geldiğimizde ise halihazırda kafamız aşağılarda doğru, çünkü Ethereum Bitcoin'den bir tık daha pozitif maalesef olamıyor bu aralar. Bunu olduğumuz zamanlar artık diyeceğiz ki evet biraz daha canlanıyoruz ama maalesef gördüğünüz gibi hala aşağı doğru evrilen bir 4 saatlik yapı içerisindeki kanal içerisindeki paritemizi görüyoruz. Dibi yaptık, alt banda vurduk, 1 vurduk, 2 vurduk. Aslında şöyle baktığınızda fincan kulp ya da bir adam eva tarzında bir formasyon da belki geldi diyebiliriz. Buradan belki daha da aşağı mı inecek Ethereum Bitcoin paritesi? Tabii ki bir merak sorusu değil mi? Ethereum kendisini bir türlü kurtaramadı arkadaşlar maalesef. Dominansa baktığımızda ise dominansımız tekrardan ufaktan bir düşüş eğrisi içerisindeydi. Tekrardan haftalık seviyesinin üstüne geldi. Bu bizim ayı kaması diye aylar önce yaptığımız hatta neredeyse yıl olacak grafiğin uç noktasına doğru tekrardan bir hareket içerisinde artık dön gel diyoruz. Başka da bir şey diyemiyoruz. Ve buradan balinalar durumumuza geçeceğiz. Dün burayı 87 olarak görmüştük. Son 4 satır toplamını hani zaten maksimumda da 97'leri görmüştük. Ufaktan bir evrilme var ama 1 puanlık bir çıkış gördük burada. Alttaki 3 satır toplamını 53-55'lere kadar geldi galiba. Ama tekrardan geri döndüğünü görüyoruz. Fakat toplam 4 satırdan 1 puanlık eksilmemiz var. Çok da ehemmiyetli değil. Likidasyon haritasına baktığımızda ise yukarı doğru yapmış olduğumuz hareketlerle yine yeni açılmış gördüğünüz gibi shortları yiyerek harekete devam ediyoruz. Market maker acaba bu sefer hiç aşağıya dönmeyecek mi? Ne dersiniz? Aklınızda olsun lütfen, bugünkü volatilite esnasında şu bölgeye kadar gelip alırsa kimse şaşırmasın. 3000 dolar şelale moduna herkes hazır olsun. Hani diyorsunuz ya düşüyor şelale ölüyoruz falan. Arkadaşlar 3-5 bin dolar artık Bitcoin'de normal hareketler. Buraya gelmesi bizleri çok fazla tedirgin etmez. Burayı alıp dönebilir. Evet, dün canlı yayındayken tamamen güncellenmeyen Bitcoin ETF'lerimize baktığımızda Dünü eksi 762 ile kapattık arkadaşlar. Aklımızın bir kenarında olsun. O güzel verilerle bile eksi 762. Yakışmadı. Ethereum ETF'ine baktığımızda ise Fidelity'nin almış olduğu 512 ve VanEck'in sattığı 712 dışında işlem yok. Totalde günü 209 eksiyle kapattılar. Büyük dünya endekslerine baktığımızda ise sabahleyin kapanırken çok güzel bir açılış gerçekleşmişti biliyorsunuz. Kore endeksi günü 2.33 artıda kapatmış. Japonlar 3 küsür açmışlardı zaten. 3 küsürle kapatmışlar. Avustralya 1 artı 1.10'da kapatmış. Asya piyasalarımız bir tık böyle kırmızı geçtiğini görüyoruz. Ve an itibariyle Avrupa endekslerimiz ne durumda? Bugünkü biliyorsunuz Avrupa Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı gelecek arkadaşlar. Onlar da gördüğünüz gibi yeşiller. An itibariyle Hollanda 1.55 artıda, Euro 1.31 artıda, Fransa 0.89, İngiltere 1.18 artıda ve Almanya 1.27 artıda. Ülkemizde yaklaşık olarak 0.38'de 0.48 civarında artı endekslerde görünüyor. Evet, neredeyse değinmediğimiz bir şeyimiz kalmadı. Totallere de bir ufaktan bakabiliriz. Totalimiz tekrardan 2 trilyon sınırına geldi arkadaşlar. Haftalık seviyemizin üzerinde 1.975'in üzerindeydik. Psikolojik sırınç, psikolojik direnç diyelim 2 trilyon aşmak üzereyiz diyelim. Kanal orta bant arkasından takip edeceğimiz rakam 2.058 ve haftalık 2.142'ye doğru hareketimiz inşallah bugün olur. Total 2'ye baktığımızda ise Total 2 890 pardon 848'de burada ara direncimiz yaklaşık olarak 896'da ve diğer ara direncin şu anda tam üstündeyiz. Total 3'e baktığımızda ise artı birlerde, o da haftalığın üstüne attı. Yolumuz çok. Burada önemli noktalar önümüzdeki ara direnç 574, sonra 622. Others'a geldiğimizde ise 4 saatlik yapıda trendinin kırılımına doğru gidiyor. 200'ün üstü orası için de önemli nokta olacak. Evet, şimdiden beğenileriniz ve yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Öğlen canlı yayında görüşmek üzere. Dilim çok sürçtü bu sabah, kusura bakmayın.